I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on.
Yeah.
It's coming on. It's
Finally, someone let me out of my cage. Now, time for me is nothing cause I'm counting no A's. Now, I couldn't be there. Now, you shouldn't be scared. I'm good at repairs and I'm under each snare. Intangible. Bet you didn't think so, I command you to. Panoramic view. Look, I'll make it all manageable. Pick and choose, sit and lose. All you different crews, chicks and dudes who you think is really kicking tunes. Picture you getting down in a picture tube, like you lit the fuse. You think it's fictional, mystical, maybe spiritual hero who appears in you to clear your view when you're too crazy. Lifeless to those the definition for what life is. Priceless to you because I put you on the hype shit. You like it? Gun smoke, you're righteous with one toke. You're psychic among those possess you with one dose.
Geçen hafta skoru tutturamadık.
Geçen hafta skoru tutturamadık. Bu sene tutturuyorum abi üç sıfır. üç puanı üç şeyle üç golle alacağız. Ömer Bozan, Emrah Şentürk, e, e, Muharrem Ozan oynuyor mu bu hafta? Oynuyor. Muharrem Ozan Cengiz. Ben de üç bir diyorum kardeşim.
altı iki. Şampiyon Ankaragücü.
dokuz Mayıs stadyumuna şampiyonluğu almaya geldik abi. bir sıfır Ömer Bozan.
Skor veriyoruz abi. dört bir yeneceğiz.
dört bir.
Evet, dört bir.
dört bir değil, üç sıfır abi.
İçime doğdu.
üç sıfır yeneceğiz. Ömer, Erhan, Bir de Muhammed'den bekliyorum.
Saat on sekiz otuz. Şu anda bütün gişeler kapalı, bilet bulunmuyor.
Yok.
Kaçta geldiniz?
Vallahi altıda geldim.
Ben üçte geldim, yok.
Altıda geldim, bilet yok. Bilet, bilet bulamıyorum.
Diğer kapılara baktınız mı? Sadece bu tarafta.
Yok,
yok, yok hiçbir tarafta yok.
Kaçtan beri buradasın sen?
Sabah dokuz kaçta gelmiştik? On buçuktan beri buradayız.
Biletler kaçta bitti?
Biletler üçte açıldı. Yok, üçte toplandılar. Ee, kaç gibi bitmişti? altı yedi gibi bitmişti. Bir iki sıfır gibi mi düşünüyor gibi düşünüyorum. Niye derseniz iki sıfır bile ensek lider oluyoruz. Şampiyon o sene bu sene. Alkışlayın lan.
iki sıfır abi. Kenan Özer, Ömer Bozan goller.
Şehir inandı, takım inanacak, galibiyet Ankaragücü.
Biz de o sene bu sene abi, başka kurtuluşu yok.
Biletleri ne zaman aldınız?
Biletleri abi zor aldık biletleri bu kadar.
İki buçukta buradaydım abi, yemin ediyorum. İki buçukta buradaydım.
Bir de aldım bileti abi, bir de bir de aldım bileti.
Maç sekizde iki buçukta
Saat birde aldım bileti abi öğlen.
Abi Klasspor'a teşekkür ederiz. Bizi her yerde savunduğu için. Bizim sesimiz yok. Bizim diğerleri gibi sesimiz yok. Buradan Klasspor'a size teşekkür ediyoruz. Bize ses oluyorsunuz. Bizim sesimizi Ankara'ya duyurduğunuz için, tüm Türkiye'ye duyurduğunuz için. Teşekkür, biz teşekkür ediyoruz abi.
Takımı diyenler, siyaset takımı olsaydık bugün burada olmazdık. Ayrıca Klasspor'a da çok teşekkür ediyorum. Taraflı spor sitesi yani o sitelerden bu sitelerden baskıya hiç gerek yok.
dört bir.
Siz ne diyorsunuz?
beş bir, beş bir.
beş bir. Şampiyonluk gelecek mi?
yüzde yüz hiç kaçmaz. Öyle bir soru mu var ya?
iki sıfır.
Golleri kim atar?
Golleri Ozan Bozan atar. Ya iki sıfır olsun, kimin atacağı önemli değil.
Abi vallahi bugün galibiyet almamız gerekiyor. Gümüşhane'de yenildi. İnşallah galibiyeti alacağız. dört bir alırız.
Kimler atar sence golleri?
Ee, Enes son dakikalarda atar. Ee, Ömer'den bekliyoruz. Ee, Erhan atar. Sürpriz olarak Alihan'dan bekliyoruz bugün.
İbne, vurmayan ibne, Gümüşhane'ye, vurmayan ibne.
Bu sene şampiyonuz abi, kesin.
Maç ne olur, maç ne olur?
Maç mı abi üç sıfır biter.
Bir şekilde o sene bu sene.
Hacım, Süper Lig'in Ankaragücü'ne ihtiyacı var. on beş Temmuz'da Ankara'da ilk Ankara Güçler çıktı sokağa. Resmi kurumlar arasında ise Ankaragücü ilk resmi mesajı veren kulüptür. Ankaragücü haksızlığa uğruyor. Ankaragücü T F F birinci Lig'e çıkmalı.
Saat kalmış. Şuna bak, kapılar açmıyor. İnsanlar işten çıktı geldi. Burada yığılma oluyor yani. Açık kapıları iki saat önceden gelen girsin, yığılma olmasın.
Saat beşte biletler bitmiş.
Evet. Yani bugün tarihi bir gün. seksenli yılları yaşıyoruz tekrar yani. O günlere döndük.
üç sıfır biter abi. Bursa'dan geldik buraya maçı izlemeye.
Bursa sporlu musun?
Bursa sporluyum.
beş sıfır baba.
O, sen çok attın.
Yok atmadım baba, biz atacağız. Ankaragücü atacak.
beş tane atar.
Rahat.
sıfır.
Abi bence üç sıfır biter. Net skor abi. Bana güven üç sıfır.
Bu sene takımın en iyisi kim?
Ankaragücü. En şey şey Muharrem abi.
Muharrem sence?
Bence kalecimiz abi.
Serkan Balcı. Korcan.
Sen ne diyorsun?
Serkan Balcı.
Bence her zaman Korcan.
Ömer Bozan. Ömer Bozan abi. Adam her hafta tıklıyor tıklıyor geçiyor yani.
Bizim. Banko bizim.
Kesin bizde maç. Kaçarı yok. Mecbur bizde olması lazım.
Kaç kaç?
üç iki diyorum ben de.
Yenelim. Artık çıkalım Süper Lig'e.
Takımın en iyisi kim sence abi sen?
Ozan abi. Ömer Ozan.
Maçı dört sıfır alırız ya.
Sence?
Abi bence takımın en iyisi Ömer Bozan. Maçı da üç bir alırız diyorum.
Maçın üç sıfır biteceğine inanıyorum. Gollerin ikisi Erhan Şentürk'ten. Biri de bugün oynarsa Orhan Gülle'den gelecektir.
Muhtemelen iki sıfır bizi alacağız Bülent abi. İnşallah. Bugün yenemezlerse zaten bilmiyorum şampiyonlukta zor şeyde bırakıp gitsinler yani bugün yenemezlerse. Takım en iyisi bugün göreceğiz Erhan Şentürk diye düşünüyorum bugün.
Güçlüyüz. Ankara güçlüyüz.
Bravo! Bravo! La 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 la.
beş sıfır. En az beş.
Ya ablam ilk defa beş diyorsa doğrudur. Golleri bile söyler hatta, değil mi?
Çıkışta görüşelim.
üç bir bizim olacak.
iki sıfır olsun, temiz olsun.
üç bir diye ben de tahmin ediyorum abi.
üç bir.
iki sıfır abi.
Kim atar golleri?
Ömer Bozan'la Erhan Şentürk.
Barbaros abicim bir skor tahmini alayım abi. Bir değerlendirme yapma.
Abi iki sıfır alırız diye düşünüyorum. Ee, zor bir maç aslında. Çünkü e, bir önceki Gümüşhane maçının skorunu biliyor topçular. Onun vereceği belki bir rehavet olabilir. Ama illaki galibiyet diyorum.
üç sıfır alacağımızı düşünüyorum ve bizim şampiyonluğun ilk adımı olacak bu maç.
Vallahi bir olsun bizim olsun.
Allah bizim olacak, şampiyonluk da bizim olacak. Kupayı da Veli Baba'nın mezarına götüreceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
üç atarız ama inşallah bir tane yeriz, gerisi bizim.
Başkanım her maçımız final, şampiyon biz olacağız.
Atarız bugüne rehavete kapılmazsak şampiyonuz abi.
Biz şampiyonuz abi.
Tahmini bitti. Maç değerlendirmesi.
Maçla alakalı da skorum ya üç bir ya iki bir.
Bey bu sezon üç gol attığımız maç hatırlıyor musun?
Yok ben hatırlamıyorum da üç tane gol atmadık ama bu maç atacağız inşallah Oktay Bey.
Bu maça özel diyorsun.
Evet bu maça özel atacağız.
bir sıfır olsun bizim olsun. Şampiyonluk gelsin artık. Bugün son gün yani.
Artık bu ligden çıkmak istiyoruz. Bizim asıl yerimiz Süper Lig.
üç sıfır. Erhan, Ömer, Öbürkünü kim atar belli değil.
Süper Lig'deyiz yani. Tabii ki her zaman. Eyvallah.
Maç doksan dakika oynanıyor. Seyircilerimizin sakin olması, doksan dakika iyi tezahürat yapması ve bu şekilde devam etmesi sayesinde e, bu sene inşallah e, birinci ligle bitirmeye çalışacağız.
Güzel olacak. Başka bir şey. Ankaragücü anlatılmaz yaşanır.
Bugün Ankaragücü zaten gönüllerin lideri. Bizim için önemli olan önümüzdeki hafta Trabzon maçı. İnşallah Allah'ın izniyle pazar günü Trabzon'da olup oradan lider dönmek. Bugün zaten lideriz. Üç garanti de üstünü bilmiyorum.
Olmasın Etimesgut yavaş.
Yani onlar da bizim kardeşimiz.
Hiçbir zaman bu kadar rahat bir maç öncesi yaşamadık. Bugün gündüz alınan sonuç bizi çok mutlu etti. Ee, çok rahat e, giriyoruz. İnşallah güzel bir karşılaşma olacak.
Ee, şehirdeki birlik, beraberlik, ayağa kalkma e, çok güzel bir ortam oluştu. E, bir sıfır olsun bizim olsun. E, gönüller beraber e, çok şükür Ankaralıyız, Ankara güçlüyüz.
bir sıfır olsun bizim olsun. Ee, inşallah şampiyon oluruz.
Mutluyuz. Bizim markamız, armamız, Ankara'nın ağası bize yetiyor. O olmadan olmaz. O olmadan olmaz. O olmadan olmaz. Başka bir şey kelime yok.
Ee, şimdi bugün e, özellikle Karşıyaka maçından sonra Ankaragücü'nün maçını, bu maçı yüzde yüz alacağını düşünüyoruz. İnşallah da alacak ve bundan sonra da hiçbir maç kaybetmeyecek. Biz Polatlı'dan geliyoruz. Her türlü Ankaragücü'nün arkasındayız. Ve Ankaragücü bu ligi lider olarak bitirecek. Buna herkes inansın. Tüm taraftar, tüm taraftar, tüm Ankaralılar buna inansın. Ankaragücü bu işi başaracak.
Ankaragücü abi bugün farkla yenecek bence.
E, golleri kim atar?
Goller abi. Skor üç bir biter abi rahat.
üç sıfır kazanacağız. Golleri Ömer Bozan, Erhan Şentürk iki tane atabilir. İnşallah bu temenne bulunuyorum.
Ya hafta içi bu saatte insanlar saat üçten belli burada. Bu takımın hakkını kimse yiyemez. Bunu Allah da görüyor, herkes görüyor. İnşallah Ankaragücü bugün iki sıfır veya üç sıfır alacak.
Bence kesinlikle lideriz. Kesinlikle de şampiyonuz. Maç skoru veriyorum yedi sıfır.
üç bir lider olacağız Allah'ın izniyle de üç bir yeneceğiz. Eminim. Ee, golleri kim atar? Enes sonradan girer atar. Ondan sonra Ömer Bozan atar. Erhan Şentürk atar diye düşünüyorum inşallah Allah'ın izniyle.
Bugün kesinlikle Ankara Gücümüzün üç sıfır maçı alacağına inanıyoruz. Karşıyaka'nın bugün üç sıfır maçı aldıktan sonra Ankaragücü'nün inanıyoruz yani. Ömer Bozan, Erhan Şentürk, tekrar Erhan Şentürk diyorum.
Umudum Ömer Bozan abi, Erhan Şentürk. İkisi bitirecek bu maç.
beş sıfır, beş üç bir diyorum.
sıfır abi.
sıfır sıfır. İki tane sıfır abi. Erhan, iki tane Ömer.
Bu maçı üç bir alacağız. Gümüşhane'de zaten üç sıfır yenildi. Allah'ın izniyle bu sene bu ligden çıkacağız.
Maç kesin ya üç bir ya da iki bir bitecek.
Maç üç bir bitecek. Erhan Şentürk, Ömer Bozan, Alihan Kubalas'la kafasıyla atacak. Bunu. Sence kaç kaç bitecek? iki üç sıfır. beş sıfır abi. Her türlü bizim.
elli yıllık tribün hayatımda en mutlu günümüz olacak bugün. Ee, şu güzelliğe bakın. Ee, inşallah ileride şampiyonluk yakın bize. Ee, daha ne diyeyim yani? Ya, kesin e, bütün Türkiye'deki bürokrasiye, iş adamlarına e, P T T birinci Lig'de yanımızda olmasını diliyoruz. Melih Gökçek'ten biliyorsunuz ayrı yok. E, o beş trilyonu reddetti.
Mükemmel bir taraftarımız var abi. Bol bol köfte yiyorlar abi. Bol bol da taraftarımız var abi. Ankara yanıyor abi. Ankara taşacak abi, taşacak abi.
Tahmini yani güzel bir maç olmasını diliyoruz. Etimesgut'u da üzmek istemiyoruz. O da bizi üzmesin. En azından biz e, iki sıfır, iki bir, üç bir maçı almak istiyoruz. Olay bu.
İnşallah. Aynısını ben de diyorum hani. Temennimiz odur yani. Şampiyon Ankaragücü.
Bir Ankaragücü'nün gollerini kim atar abi?
İnşallah. Ben şeyden bekliyorum hani.
Abi?
Ömer Bozan'dan bekliyorum. bir sıfır olsun bizim olsun.
Ya seve seve ya seve seve şampiyon olacağız. Seve seve yani. Biz güzel yoldan olmayı diliyoruz.
üç bir. Bizim olur. Kim atar? Ömer Bozan atar bir tane.
Bence de üç bir. Güveniyoruz, inşallah şampiyon olacağız.
Abi ben üç bir düşünüyorum. İnşallah alacağız üç bir. Gümüşhane yenildi zaten.
Yeneriz diye düşünüyorum. Gümüşhane'de yenildi. Bu sene inşallah şampiyon biziz.
Abi iki sıfır alır diyorum. Gümüşhane yenildi. Şampiyonla oynuyoruz. Allah izin verirse şampiyon olacağız.
üç sıfır bitti. Gümüşhane liderliği bu akşam kaybedecek. Biz buna inanıyoruz ve sezon sonuna kadar da böyle devam edecek. Ankaragücü şampiyon olarak sezonu tamamlayacak.
Daha puan kaybedeceğimizi de zannetmiyorum. Bundan sonraki maçlarımız daha rahat olur ki Gümüşhane'nin maçları daha zor. İnşallah Gümüşhane puan kaybetmeye devam eder. Biz de kendi evimizdeki maçları kazanırsak sorunsuz bir şekilde inşallah şampiyonluğumuzu ilan ederiz.
Ankaragücü'nün devamlı böyle gitmesini isterim yani. Aslında da Ankara güçlüyüm. yetmiş dokuzdan beri statlarda.
Abi ne diyeceğiz? Şampiyon Ankaragücü, başka bir şey yok yani.
Gümüşhane'ye selam söylüyoruz. Klasspor'a teşekkür ediyoruz abi.
En büyük Ankara. Başka büyük yok. Sporlar bunu görsün. Ankara'da en büyük Ankaragücü.
Bu taraftar hak ediyor. Bu taraftar şampiyonluğu hak ediyor.
Abi bugün Ankaragücü taraftarlar çekirdeğe hücum etti mi?
Etti abi, Allah bereket versin, görüyorsun yani.
Ankaragücü şampiyon mu?
Ankaragücü şampiyon.
Eyvallah abi.
Allah Ankara gücü varsa ölüm yok.
üç sıfır üç. üç sıfır inşallah.
İnşallah. Alacağız abi üç sıfır.
Abi
maçı yeneriz. Bugün bugün bu taraftar Osmanlı'da olsa Osmanlı Spor şampiyondu. Ankaragücü Allah'ın izniyle çıkacak.
Lay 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 lay.
O sene bu sene şampiyon Ankaragücü, başka büyük yok.
Bugün Ankaragücü dört atmamız lazım. dört atacağız. Şampiyon Gümüş'e de koyacağız inşallah.
üç sıfır Ankaragücü alır maçı.
Vallahi üç sıfır yener abim dediği gibi.
Şampiyon Ankaragücü.
Zaten söylediğimiz beklenen bir sonuçtu. Karşıyaka'nın iyi, iyi takım olduğunu zaten biliyorduk. Gümüşhane'yi yeneceğini de biliyorduk. Bugün biz üç puanı alırız. üç puan farkla da devam ederiz. dört maç periyotta da daha İnegöl'e takılacaklar. Biz on iki puan alacağız. Son dört, ilk dört maç yani şu anki. Yani altı puan farkla da liderliğimizi devam ettireceğiz.
Şampiyon Ankaragücü.
Ben de
Şampiyon Ankaragücü, bu değişen bir şey değil.
Ben şunu söylüyorum. üç puan değil, beş puan değil. Biz üç dokuz puanla şampiyonuz.
dokuz puan farkla.
dokuz puan farkla şampiyonuz. Yani Gümüşhane diye bir olay yok yani. Öyle bir şey yok.
İnşallah.
Gümüşhane bugüne kadar kimle geldi geldi biliyor musun? Yani öyle böyle son dakikalarda şurada burada ama Ankaragücü öyle değil. Ankaragücü bir takım ya. Ankaragücü bir takım.
Buradan üç puan alırız. Liderliği oluruz. Bize iyi bir başkan, iyi bir zengin adam lazım ki bu takımı bir ikincilikten birincilige taşısın. Saran'a konuşuyorum. Ankaralı bunlar. Koçun oğluna konuşuyorum. Bunlar Ankara'da ekmek yiyen insanlar. Ankaragücü bu kadar sahipsiz bırakılmaz.
Bugün galibiyet almamız gerekiyor. İnşallah alacağız da. Etimesgut Ankara takımı zaten. Takımımıza güveniyoruz abi. O sene bu sene şampiyonluk gelecek. Bayraklar asılmaya başladı abi.
İnşallah Ankaragücü bugün üç sıfır gibi skorla liderliği alacaktır.
Biraz liderliğe yükseleceğiz. Hak ettiğimiz yerlere geleceğiz. İnanıyoruz yani.
Şampiyon, şampiyon olacak mı Ankaragücü?
Ne demek şampiyon olacak? Şampiyon olmazsa bu milletin burada ne işi var? Ve şampiyon olacak. Bugün Gümüşhane'nin, zaten Gümüşhane'nin daha zor maçları var. Bizim tek deplasmanımız var zorlu, o da Kastamonu. Onu da alırsak Allah'ın izniyle seneye birincilikteyiz.
Biz de bekliyoruz. Benim de tahminim dört sıfır. dört sıfır olur diye düşünüyoruz.
En azından biz bir hemşerimiz.
Şampiyon Ankaragücü.
Skor üç bir. Biz güçlüyüz. Ankara'nın bebesi güçlü olur yani.
Olay bitti.
Güçlü çocuklarına selam olsun.
İnşallah Ankaragücü bu sezon şampiyon olacak. E, taraftarlar gerçekten inandı. Bir şehir yani inandı. E,
Yeneceğiz, şampiyon olacağız. Bunu kimse engelleyemez.
Artık Allah'ın izniyle şampiyonluğu alacağız. Bu şehre bu kupa, kupa gelecek abi Allah'ın izniyle. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
İnşallah bugün e, iyi bir mücadele edip e, bu maçtan üç puan almayı düşünüyoruz yani. Başka bir düşüncemiz yok. Bir...
Ee, İnşallah şampiyon olacağız bu sene. Ee, her zaman da şampiyonuz.
Bence dört sıfır bitecek.
Bitil ve beraber bizi çok güzel maç bekliyor. Umarım hak ettiğimiz galibiyeti alacağız. Skor tahmini olarak iki sıfır diyorum. Ankaragücümüz alacak. Golleri de Kenan Özer, Ömer Bozan atacak Allah'ın izniyle.
iki sıfır diye düşünüyorum.
E sezon sonunda Ankaragücü şampiyon olacak mı?
Ankaragücü şampiyonluğun en büyük favorisi. Ama bakalım.
Allah'ın izniyle bugün yeneceğiz. Bu şehre bu şampiyonluk gelecek. Tüm Ankara burada görüyorsunuz. Bugün bugün en az otuz bin kişi burada.
İnşallah üç sıfır yeneceğiz.
Geldi biliyorsunuz. Ondan sonra Ankaragücü de e, yani bugün yenerse çok iyi bir durum olacak. Ankara güçlüler için, ben normalde Fenerliyim. Ondan sonra ama isimler, hangi isimler atar arkadaşım, bu beyefendiye soralım.
Ömer, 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 Ömer Bozan'dan gelecek bir tane gol. Kenan'dan bekliyoruz. İnşallah üç bir ya da üç bir, dört bir.
Nasıl olur?
Yani bu e, tahminler e, gelecek diye umuyorum ve liderliği alacağız.
Sezon sonu Ankara şampiyon olacak mı?
Kesinlikle şampiyon olacak. Ben burada bir şey daha söylemek istiyorum. Görüyorsunuz burada yirmi beş bine yakın taraftar var ve biletler kara borsaya düştü. Ankara'da lütfen kırk beş elli bin kişilik bir stat istiyoruz. Yetkililer duy sesimizi.
Bizde bir tane fazla bilet var bu arada.
bir sıfır veya iki sıfır bitecek ya. Çünkü Etimesgut'ta çok rahat vereceğini zannetmiyorum maçta. Hayırlısıyla bu sene şampiyon olacağız inşallah.
Ee, bu sene Ankaragücü şampiyon. Başka çare yok.
Alıp Trabzon'a şampiyon, e, Kayseri dönüşümü de inşallah on binlerle e, takımımızı getireceğiz. Gönüller bunu istiyor.
Yıllardan beri çektiğimiz çile, dert, sıkıntı inşallah bu sezon biter. Hayırlısı olsun Ankara için de.
Teşekkür ederim. Şimdi tek kral varsa o da Ankara güçler baba.
Vallahi inşallah bu kadar e, bu avantajı yakaladıktan sonra e, hepimizin dileği üç puanla e, bu haftanın başlayarak kalan maçlarda götürüp artık şampiyon olması ihtiyacımız var. Şampiyon olmamız gerekiyor. bir sıfır olsun bizim olsun. Klasik söyleyeyim ama e, ben e, üç sıfır diyorum.
sıfır üç sıfır bizde inşallah.